Artroskopik cerrahi e, genellikle e, dizde ve omuzda daha yaygın olarak uygulanmakla birlikte e, kişisel olarak ben e, dirsekte, kalçada, ayak bileğinde de e, yüksek sayıda artroskopi yapıyorum. E, hangi durumlarda gerektiği konusuna gelince aslında eklem eklem bakmak lazım. Omuz dediğimizde tekrarlayıcı omuz çıkıkları, omuz tendon yırtıkları, omuz sıkışma hastalığı gibi durumlarda yapılır. Dizde birçok diz bağ yaralanması özellikle ön çapraz bağ ve arka çapraz bağ yaralanması, menisküs yırtıkları, kıkırdak sorunları yine artroskopi ile halledilebilir. Ee, kalçada kalça sıkışma hastalığı dediğimiz bir hastalıkta eklem içinde e, kemik kıkırdak parçalarının çıkarılmasında, romatizmal hastalıklarda yangıya neden olan dokunun çıkarılmasında e, büyük bir başarıyla uygulanmaktadır. Yine ayak bileğinde sıklıkla kıkırdak sorunlarında e, uygulanmaktadır.